Yat grifine
Bir, bir ufak çek, bir ufak, bir ufak yap.
Lan!
Bir ufak, bir ufak, bir ufak.
Döverim seni ha.
Ufak bir tane çeksin ya.
Yok.
Bir ufak yapsın ya.
Bu niye abi böyle yapıyor? Bir arasak mı acaba ya?
Niye?
Şeyi adamı. He?
<clears throat> Niye?
Böyle ses niye yapıyor acaba bu?
Normal başkan ya. Bir ufak yapsın ya.
Evet bir yapayım ya.
Yusuf Selim bir ufak yap.
İyi hadi bir ufak yapayım.
Farlarını da yak da kamerayı alıyorum.
Düşersin.
Çekil Atakan.
Bir şey olmaz.
Çekil.
Yavaş. Bana bak. Hadi burada daha yapma tamam mı? Yapma daha burada. Bir yerde gel. Oradan git. Hadi bakalım. Bir yerde gel.
Mahmut Hoca kolay gelsin.
Eyvallah Şenol abi. Amma sinek var be.
Evet burada.
Bataklık.
Batak ya.
Uuu.